Hicaz, Hicaz, Hicaz büyük değil. Lazım, lazım.
Emrinden <clears throat> özür diliyorum. Emrindedir inan gönül sarayım. Sen yoksan yanımda zifir karayım. Tabibin sarması güç bir yarayım. Özletme kendini, özletme sakın. Dünya gözümde yok olur bir anda. Çıkar gider derman kalmaz bu canda. Ecelimdir sensiz kalmak bu handa. Özletme kendini, özletme sakın. Kalbim sen, kalbim sen, sen diye çarpıp dururken, geceler boyunca hayal kurarken, yıldızlar bir kurşun olup vururken, özletme kendini, özletme sakın, özletme sakın. Teşekkür ediyorum.